Oy namustur. Dolayısıyla vatandaşlarımızın sandığa atacağı her oy seçime katılan siyasi partilerin güvencesi altındadır.
Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve Deva Partisi temsilcilerinin yer aldığı Seçim Güvenliği Komisyonu, son bir ayda yaptığı 6 toplantının ardından 2023 seçimleri öncesinde yol haritasını netleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Oğuz Kağan Salıcı, Deva Partisi'nden İdris Şahin, Demokrat Parti'den İlay Aksoy, Gelecek Partisi'nden Ayhan Sefer Üstün, İyi Parti'den Şenol Sunat ve Saadet Partisi'nden Hasan Bitmez'in bulunduğu komisyonda çalışmalar 4 ana başlıkla 24 alt maddede toplandı.
Bu bizim işte 24 alt başlık altında, 4 ana başlık ve 24 alt başlık altında arkadaşlarımız ve teknik ekiplerimizle yapmış olduğumuz bir çalışmayı sizlerle paylaşma toplantısı.
Buna göre 4 ana başlık, seçim öncesi yapılacak çalışmalar, seçim takvimi boyunca yapılacak çalışmalar, seçim günü yapılacak çalışmalar ve seçim sonrası yapılacak çalışmalar olarak belirlendi. Seçim öncesi yürütülecek çalışmalar, seçim kütüklerinin oluşumu ve paylaşımı, sandık başı işlemlerini takip edecek kadroların tespiti, il ve ilçe seçim kurulları, partilerin seçim altyapısı, ortak çalışma ve bilgi paylaşımı, bütün kurul üyeleri, temsilci ve müşahitlerin eğitimi, YSK temsilcileri, avukat hukukçuların belirlenmesi, yurt dışı seçmenlerine yönelik çalışmalar, sivil toplum ve gönüllülerle işbirliği ve seçim mevzuatı konularında 10 başlıktan oluşuyor.
Olağan dışı seçmen kaydı görünen haneleri yerinde kontrol ediyor, vefat ettiği halde seçmen listelerinden düşürülmemiş vatandaşlar dahil çeşitli konularda analiz raporları çıkartıp karşılaştırıyoruz.
Seçim takvimi boyunca yapılacak çalışmalarsa daha çok sandık güvenliği ve propaganda faaliyetlerini kapsıyor. Buna göre bu süreçte sandık kurulu başkanı ve memur üye belirleme sürecinin takibi, partiler arası program koordinasyonu, propaganda, il ve ilçe seçim güvenliği toplantıları yapılacak. Seçim günü yapılacak çalışmalarsa Altılı Masa Komisyonu tarafından şu şekilde belirlendi. Sandık oluşumunun takibi, sandık başı işlemlerin yani sandık başında gerçekleşen usulsüz işlemler, mükerrer oy kullanımı, kamu gücü kullanılarak yapılan manipülasyonlar, yerel ve yöresel müdahalelerin takibi, seçmenin oy kullanmasının teşviki ve kolaylaştırılması.
Seçim sonrası yapılacak çalışmalarsa itiraz süreçlerini kapsıyor. Bu çerçevede itirazların takibi, ıslak imzalı sandık sonuç tutanağının taşınması ve yetkili birime iletilmesi, oy torbasının ilçe seçim kuruluna intikali, ilçe seçim kurullarındaki birleştirme işlemlerinin takibi, il seçim kurullarındaki birleştirme işlemlerinin takibi, sandık sonuçlarının merkeze iletilmesi ve YSK tarafından resmi seçim sonuçlarının ilanına kadar olan süre 7 başlıkta toplandı.